Herkese merhabalar. Bugün Skoda Scala'nın incelemesindeyim. Ee, araç incelemesine geçelim hemen. Önde panjurumuz var ve etrafında kromaj var. Şurada sisimiz ve park sensörü göremedim. Aracımızın led farı var mı bilmiyorum. Açalım onu da. Şöyle göstereyim. Lastiklerimiz Goodyear. Şöyle aracı etrafından göstermeye başladım. Arkasında Skoda yazıyor. Aynı şekilde alıştığımız modeller. Bagajına geçelim. Bagaj litresi güzel. Evet, şurada bir tutacağımız farımız, şey aydınlatmamız var ve maalesef led değil. Burada ayrı, ayraç var ve şurada da bir tutamağımız var. Aynı şekilde burası da böyle. Şurada bir kapatmak için tutamağımız var. Aracın size farlarını göstereyim hemen. Pardon, şuradan bir dörtlü flaşörüm tek. Burada da led kullanılmış. Ve aracın fiyatı da kampanyalı iki yüz yirmi beş bin lira. Arkada da sinyallerimiz şu şekilde. Park sensörümüz ve altta kedi gözlerimiz. Egzoz görünümünde bir difüzörümüz var. Dilerseniz aracın içine geçelim. Aracın kapışına geçtiğimizde burası kumaş kaplı, dört camımız otomatik, ayna ayarlarını yapabildiğimiz ve camın, cam kilidi var. Burada bir gözümüz var ve içi kaplı değil. Hoparlörümüz şu şekilde. Koltuğumuz şu şekilde. Evet, içine geçelim. <laughs> Burada far ayarlarını yapabildiğimiz ve far yükseltme ayarlarını yapabildiğimiz bir yer var. Şöyle bir gözümüz var. İçi de kaplı. Evet. Şöyle direksiyonumuzu gene aynı Skoda'nın alış, alışık olduğumuz yeni modellerinden. İki kollu. Burası boş ve ses ayarlarını şöyle şu çevir, çevirerek yapabildiğimiz yer var. Göstergelerimiz şu şekilde. Buradan da e, bilmiyorum ama burayı. Teybimiz, kilit ayarımız ve kalorifer ayarlarını yapabildiğimiz bir yer var. Manuel kliması var. El frenimiz şu şekilde. Otomatik vites araç ve üstünde de Skoda yazıyor. Torpidomuz yavaş indi ve içinde de ışık var. İçi de kaplı. Çok hoşuma gitti. Soğutma yok herhalde. Evet, yok.
Aynı şekilde bunu Octavia'da da görmüştük ama burası kromdu. Şu şekilde şöyle kapı tutamamız buluşuyordu. Dilerseniz aracın arkasına geçelim. Aracın arkasına geçmeden kolçağı göstermeyi unuttum. Şöyle içi çok küçük maalesef. Yani bir su içine zor sığar, öyle söyleyeyim size. Evet, şimdi aracın arkasına geçebiliriz. Aracın arkasına geçtiğimizde burası kumaş kaplı. Camı indirip kaldırma kolumuz şu şekilde. Ve şurada da bir piyano bilek detayımız var. Kapımız şu şekilde. Şurada bir hoparlörümüz var. Evet, koltuklarımızı gösterelim. Isofix bağlantılarımız şu şekilde. Isofix pardon. Şöyle göstereyim. Burada bir tutacağımız var. İçine geçtiğimde şurada bir kalorifer ayarlarını yapıyor, yapabildiğimiz bir alan var. Şu şekilde. İçi de aynı pırlanta gibi, Octavia'daki gibi kaplı. Ve arkadan ön görüş açısı şu şekilde arkadaşlar. Aynen böyle. Burada bir arka koltuk arkasında bir gözümüz var. Ve yeterli denilebilecek vaziyette. Skoda Scala'nın incelemesinden bu kadardı. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.